Beykent Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Ece Baban karşımda. Günaydın Sayın Hocam, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, teşekkürler.
İyi. Eyvallah. Şimdi demin söylediğimi, e, izleyiciye söylediğimi size fazla hızlı oldu dikkat ederseniz. Nasıl bu kadar hızlı oldu ve nasıl bu kadar kansız oldu, biz öncelikle bunu merak ediyoruz. Buyursunlar.
Ee, teşekkür ederim. Nasıl bu kadar hızlı oldu? Hepimiz için aslında çok hızlı oldu. Ee, on gün içerisinde, on on bir gün içerisinde biz Suriye'de sürekli el değiştiren ve inanılmaz hızda aslında bir baskın, taarruz, bir ilerleme gördük. Ve bu ilerleme sırasında bir direnişle de, bir dirençle de karşılaşılmadan H T Ş'nin e, belirli bölgelere, yani Şam'a kadar ulaştığını gördük. Bu, bu çok önemliydi. E, neden? Çünkü Suriye'de artık yönetim değişti. E, burada bu kadar hızlı olmasının nedeni hem dünyanın konjonktüründeki gelişmeler oldu. Yani Rusya-Ukrayna savaşının bir şekilde e, Rusya'nın beklediği kadar kolay geçmemesi ve bu bölgede yıpranması, Suriye'ye e, istediği desteği, yani daha öncesinde Esad'ın karşılaştığı durumlarda Rusya'nın verdiği desteği verememesine neden oldu. Diğer taraftan İsrail ile Lübnan Anlaşması ve İsrail'in özellikle İran'ı hedef olarak alması, Hizbullah'ı E, tabii ki Hizbullah'ın içine gerçekleştirilen sızmalar, İran'ın içine gerçekleştirilen sızmalar, yani burada İsrail'in etkisini göz ardı etmek mümkün değil. Dolayısıyla Suriye'de Hizbullah'ı bitirmek, e, Hamas'ı yalnız bırakmak, aynı zamanda ben arka planda şöyle bir şey olduğunu da düşünüyorum. Hani her ne kadar bunu kanıtlayamasak da e, olduğunu e, varsayabileceğimiz bir ortamdayız. Özellikle Donald Trump'ın gelmesiyle birlikte e, Putin'in beklentilerinin Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili daha farklı boyutta olması, belki de bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in özellikle Suriye'de askeri anlamda bundan sonraki süreçte e, Esad ordusu olmazsa, Esad olmazsa birlikte daha sıkı hareket edeceğiyle ilgili verdiği mesajlar e, ve e, buradaki IŞİD ya da DAEŞ'e karşı mücadeleyi devam ettireceği söylemleri, bunların hepsi arka planda Rusya'nın belki de e, bu bölgede geride kalıp ya da buradan e, belirli şekilde askerini çekip siyasi anlamda diplomaside o siyasetin inşa edilmesinde rol oynayabileceği bir durumu beraberinde getirmiştir. Bunun karşılığında da Rusya-Ukrayna savaşında belki de Rusya'nın çeşitli kazanımları olacaktır. Bunu tabii ki bu bir e, şu anda teori olarak söylediğim bir şey.
Yüksek ihtimal, yüksek ihtimal gerçek çıkacak bir teori gibi geliyor bana. Çünkü az önce ağırladığımız e, Sayın Serhan Afacan da e, yani kabul etmek lazım ki Rusya Esad'dan vazgeçti.
Evet.
Yeterince yararlandı, vazgeçti ve sonuç itibariyle dımdızlak ortada bıraktı e, deniyor. Dediğiniz doğru. E, Özellikle o Trump'ın heybesindeki meseleler e, ve efendim söyleyeyim e, elbette ki şeyin arkasında, kapı arkasında konuşulan şeyleri bilemeyiz ama yaklaşık olarak söylediğiniz şey çıkacaktır. Peki e, şimdi tamam, Esad gitti. Artık Rusya'da bundan sonraki hayatı e, çok fazla kimseyi ilgilendirmiyor. Suriyeliler hariç. Acı çektirdiği Suriyeliler hariç. Fakat biz tam da bu noktada bizim için çok önemli olan üç beş şey var. Birincisi, nasıl bir Suriye ile karşı karşıya kalacağız bu önümüzdeki orta kısa vadede? Ee, ikincisi H T Ş var. Ee, bir yandan e, Fırat'ın doğusunda e, Amerika'nın güdümünde, yani Amerika'da vazgeçmiyor. Amerika'nın güdümünde olan P K K Y P G var. E, bir yandan az önce işte Golan tepelerinden başlayarak Suriye işlerine doğru devam eden İsrail var. E, bir yandan e, IŞİD'i bombalıyorum diyerek tekrar bombardıman yapan Amerika var falan var filan var. Tüm bunları düşününce e, Allah'ım bizi nasıl günler bekliyor diye e, insan merak ediyor.
İnsan hem merak ediyor hem endişeleniyor. Çünkü e, Suriye'de şu anda bir güç boşluğu var ve o güç boşluğunu doldurmak, devletin yeniden inşasının sağlanması, meşru bir güç tekelinin oluşturulması gerçekten çok zaman alacak. Neden zaman alacak? Çünkü biz Suriye'de muhalifler, muhaliflerden bahsederken sahada birbirleriyle oldukça organize hareket etmiş. Ancak siyasi anlamda, yani devletin inşasında ne kadar organize olabilecekleri, çıkarlar doğrultusunda ne kadar birlikte hareket edebilecekleri e, biraz böyle kafa karıştırıcı olan ya da biraz e, soru işareti oluşturan bir süreçten geçiyoruz. Diğer taraftan H T Ş. Şimdi H T Ş, e, ben böyle söylediğim zaman e, <laughs> bazen eleştiriliyorum ama H T Ş bir terör örgütü olarak kabul ediliyor, değil mi? H T Ş her ne kadar Her ne kadar değiştiğini ifade etse de şu an için terör örgütü listesinde.
Evet, dünyada öyle.
Ama baktığımız zaman dünyada bunun e, terör örgütü listesinden ileride çıkabileceğini görüyoruz. Neden? Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı açıklamada özellikle Suriye'de e, bir e, geçiş hükümeti oluşturulacağı zaman e, koruyucu bir rol üstleneceğini ifade eden H T Ş, Suriye tarafından olumlu olarak karşılandı, Başbakan tarafından olumlu olarak karşılandı. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri de bunun geçiş sürecini kolaylaştıracağını ifade etti. Diğer taraftan baktığımız zaman bir Katar'ı görüyoruz. Katar da çok uzun zamandır gizli bir destekçisi olarak H T Ş'nin varlığını devam ettirdi. İşte e, dolayısıyla kaosa sürüklenmeyi önlemek için e, devletin birliğini korumak gerektiğini ifade etti Katar. Aynı zamanda kurumları korumak gerektiğini ifade etti Katar. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin söylemiyle beraber ele aldığımız zaman hani bu koruyuculuk, H T Ş'nin koruyuculuğunun Geçiş sürecini kolaylaştıracağını, demek ki H T Ş bir süre sonra terör grubu e, listesinden çıkacak ve ondan sonrasında siyasi anlamda da e, Suriye'de özellikle bir rol alacak.
Kalkacak.
Şimdi burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Her ne kadar bizim terörle olan mücadelemiz e, bizi en çok ilgilendiren konu o ve otuz kilometrelik güvenli bölge dediğimiz o bölgede herhangi bir terör yapılanmasının olmasını engellemek için e, ortaya koyduğumuz harekatlar.
Elbette. Kararlılık tabii.
Bütün bunların hepsi oldukça bizim için çok önemli. Ama H T Ş, tabii biz bunları Suriye Milli Ordusu'yla, yani muhalifler dediğimiz gruplarla birlikte işbirliği içerisinde ilerlettik. Ama diğer taraftan H T Ş Şam'a kadar ilerlerken gördük ki P Y D ile karşı karşıya gelmek istemedi. Yani P Y D, Y P G terör örgütüyle karşı karşıya gelmek istemedi ve şimdi görüyoruz ki Biden'ın yaptığı açıklama, hani Donald Trump yirmi Ocak'tan sonra gelecek ama ondan önce bir Biden gerçeği var ve Biden Trump'a nasıl bir Suriye miras bırakacak?
Var.
Her ne kadar Donald Trump biz bunun içinde olmak istemiyoruz, bizim meselemiz değil, bizim savaşımız değil dese de sadece Donald Trump'ın sözünün geçmediği bir Amerika Birleşik Devletleri olduğunu ve çeşitli nedenlerle burada kalmaya devam etmek isteyen bir Amerika olduğunu görüyoruz. Bu da bize dedi ki e, Biden yapılan açıklamalarda biz dedi buradaki ortaklarımızla birlikte hareket edeceğiz. Ortaklarımız dediği de e, P Y D, Y P G olduğunu biliyoruz ama bundan sonraki süreçte H T Ş de olabilir. H T Ş'ye de göz kırpıyor çünkü. Donald Trump'ın ilk döneminde H T Ş ile ilgili aslında, yani H T Ş gibi gruplarla ilgili El-Kaide'den kopmuş ama ya El-Kaide'den çıkmış ama bağını koparmış gruplarla ilgili söylemi şuydu.
Evet.
Aslında onlar kendileri için savaşıyorlar, yani başkalarına zarar vermiyorlar gibi bir söylemde bulunmuştu. Bu herkesi dehşete düşürmüştü.
Evet.
Amerika'dan nasıl böyle bir açıklama geliyor diye. Dolayısıyla bizim belki de Türkiye olarak hani nasıl bir Suriye bizi bekliyor? H T Ş ile P Y D, Y P G aynı masaya oturabilir mi? Ya da bir konuda bir anlaşma sağlayabilir mi diye bir soru işareti her zaman için bizim karşımızda olsun, aklımızda olsun. Bundan sonraki süreçte çünkü siyasi yapılanmanın o gücü elde ederek Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamak, burada İran'ın Orta Doğu'daki vekil imparatorluğunun çöküşünden kaynaklanan o gücü kim dolduracak?
Evet.
Bunları İsrail'i İsrail nereye kadar ilerleyecek? Bütün bunların hepsi aslında bizim e, Suriye'de neler olacağını ve nelerle bizim mücadele etmemiz gerektiğini bize gösterecek.
Bir yandan da şöyle bir dert var biliyorsunuz. Hani Kasım Süleymani e, şeyle aslında e, suikastiyle ortaya çıkan bir güç dengeleri e, değişimi, dönüşümü üzerinden e, İsrail'in e, işlediği suikastler vesaire. İnsanın aklına şunu da geliyor. E T Ş'de işte Colani hani şu anda her, herkese kabul etmemiz lazım ki e, pembe boncuk dağıtıyor, herkese çiçek dağıtıyor vesaire. Gün gelir eğer şartlar e, olumsuza doğru dönerse belki böyle bir e, şey suikast tekrar konuşulabilir. İşte o bambaşka güç dengeleri e, ortaya çıkartacak. Bir de hocam Ya hani bu mozaik Lübnan'daki mozaiğe de benzemiyor. Lübnan e, demin Çetiner söyledi. Zaten savaştan yorgun düşmüş bir ülke. Ama buradaki burada bir heves görüyoruz. Burada e, hemen hemen arkada kabul etmemiz lazım ki güç görüyoruz. Belli belli de bir güçler, bir belli e, oturup e, konuşulmuş bir takım şeyler var. Üstü kapalı anlaşmalar vesaire de var. Yani e, bir anda Türkiye'nin aleyhine dönerse Türkiye nasıl bir vaziyet alacak? Bu da önemli. Sizce nasıl alır? Ve e, Amerika e, başından beri söylüyor. Demin e, Amerikalı bir yetkili açıklama yapıyor. Türkiye ile tam bir angajman halindeyiz. Şimdi güvenebilir miyiz ve e, masaya nasıl oturmamız lazım?
E, güvenebilir miyiz? Ben tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ne e, çok fazla güvenemeyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Şimdiye kadar tarihte yaşadığımız, e, yani son dönemde değil, Türk-Amerikan ilişkilerinin oluşmaya başladığı dönemden itibaren baktığımızda e, çok fazla güvenmek gerekmediğini ifade etmek lazım. Çünkü her ülke aslında her ne kadar uluslararası ilişkilerde güven çok önemli olsa da her ülke kendi çıkarına göre politikalarını yeniden şekillendirebiliyor. Ama burada bir müttefiklik ilişkisinin özellikle terörle mücadele konusunda, yani güvenlik konusunda e, mutlaka ortak bir zeminde gelişmesi gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri belki şunu daha önce verdiği mesajda da şunu söylemişti. Amerikalı general televizyona yaptığı açıklamada demişti ki e, bizim P Y D, Y P G ile olan ortaklığımız sadece IŞİD üzerinden gerçekleşiyor. Onun dışında herhangi bir yardımımız ya da herhangi bir desteğimiz yok. Yani bu neydi? Türkiye'nin bir terör yapılanması, terör örgütlerinden bir devlet oluşturulması fikrine karşı verdiği mücadele, sahada verdiği mücadeleye Amerika Birleşik Devletleri de böyle bir karşılık verdi. Ha, ileride ne olabilir? Türkiye ile angajman halinde bunu ilerletmek istiyorlarsa o zaman Y P G P Y D terör örgütünden, terör örgütünden arınmış olan insanların belki de oluşturacakları orduya, yani sonuç itibariyle H T Ş'ye bir güvenlik teslim ediyorlarsa eğer ve sonrasında bunları birbirine entegre etmeyi düşünüyorlarsa ya da bir Suriye ordusunu yeniden şekillendireceklerse o zaman terörden arındırılmış bir yapıya, yeni bir yapının oluşturulması konusunda Amerika Birleşik Devletleri bunu masada zorlayabilir ya da masada bir fikir olarak bunu getirebilir. Tabii ki burada Türkiye çok ciddi bir hem gözlemci olacaktır kendi güvenliği açısından hem de bu sürecin nasıl şekilleneceği siyasi anlamda, anayasa anlamında ve Suriye'deki yapı, yani federatif bir yapı mı olacak? Amerika Birleşik Devletleri burada ortaklarımızla hareket edeceğiz derken, terörle mücadele derken, IŞİD'le mücadele ederken Türkiye ile mi birlikte hareket edecek? Çünkü Türkiye de IŞİD'le mücadele etti ciddi anlamda.
Aynı şekilde evet. Hı hı.
Ee, ama P Y D, Y P G ile mi müca- e, bu de, e, destek e, olarak ifade ettiği şey P Y D, Y P G mi? Ben burada özellikle terörden arındırılmış yeni bir yapıyı e, ve gerçekten bunu başarabilirlerse böyle bir yapıyı e, Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Suriye'de varlığını devam ettirmesi için, çünkü oradaki Kürt varlığı da oldukça önemli ama burada iç içe geçen şey ne yazık ki terör örgütleriyle Kürt varlığının e, halkın birbiriyle Amerika Birleşik Devletleri tarafından sanki iç içe geçmiş lanse.
Özdeş, sanki evet öyle gösterilmesi, doğru diyorsunuz. Hı.
Evet. Bunun ayrımının belki yapılabileceği ve siyasi anlamda temsil kabiliyetinin oluşturulabileceği bir yapı ve aynı zamanda bir e, o, o, Suriye'de oluşturulacak ordunun da temiz, yani devletin gerçekten devlete hizmet eden, Suriye'nin devlet toprak bütünlüğünü koruyan bir ordunun oluşması konusunda bence bir e, işbirliği olacaktır. Hem Rusya, hem Türkiye, hem Amerika Birleşik Devletleri, hem Suriye'de bulunan güçler, hem de tabii ki İran. İran'ı da çok dışarıya atamıyoruz ne yazık ki. Her ne kadar Hizbullah'ı e, oldukça e, buradan çökmüş bir halde dışarıya çıkartsalar da İran'ın etkisi de olacaktır.
Geriye çekti. Hı hı.
Ama Türkiye bu anlamda Amerika'ya e, hani adım adım güven konusunda yeniden inşa edilmesiyle ilgili gözlemleyerek ve oldu ki sizin söylediğiniz gibi negatif bir durum ortaya çıktı. O zaman her zaman için bir harekat planının masada olduğu da ifade edilerek otuz kilometrelik güvenli bölgenin oluşturulması, korunması, M dört M beş karayollarının ikmal, terör örgütlerine ikmal noktası olmasının engellenmesi, buralarda güvenli bir yapının kurulması için Türkiye her zaman bu seçeneğin de masada olduğunu ortaya koyacaktır diye düşünüyorum.